Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle Bedwars oynayacağız. Ee, şimdi hemen büyüteyim ekranı. Ha. Ee, Bedwars oynayacağız arkadaşlar. dört kişilik. Evet. Bedwars'ı bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Ee, yani alıştım artık. Ee, sıramız gelene kadar, e, oyuncular eklerine kadar parkur yapalım diyecektim de düştüm. Neyse bir daha yap. Neyse hemen şey alalım. Arkadaşlar nedense kamera arkasına geçince bayağı parkurum iyi oluyor. Şey, video çekince bir şey oluyor yani, parkur <laughs> yapamıyorum. Neyse. Demirlerimizi topladık, yeter bu kadar. Bu arada son oyuncu da oynuyorum. Haberiniz olsun. Hemen şu elmaslara yol çıkacağım. Tamam, saldım. Yani şu yolu yapayım o zaman. Hemen çekelim arkadaşlar. Bu arada Bedwars'ı bilmeyenler e, bilmeyenler olabilir. Onlar için şey özet geçeyim. Şu yatak var. Onu korumaya çalışıyoruz. Karşı takımlar saldırıp yatağımızı kırmaya çalışıyor. Ve yatağımızı kırınca bir daha doğamıyoruz. Ee, bizi öldürürse biz takım şey yapıyoruz. Bütün takımları öldürene kadar şey yapıyor. Hmm, kazanıyor. Bütün takımları öldürürse. Şimdi ortaya da yol çekelim. Güzelce. Dur şöyle dümdüz yol çekelim ya da. Birisi var mı? Yok. Tamam, güzel. Dur şu sandıkları chest'e bırakalım. Birazcık şey blok almamız lazım. on iki tamam. Bende var, bende var. Evet var. Dur vereyim.
Tamam. Zaten arkadaşlar elmasları vermemin sebebim e sadece yükseltme yapılıyor. Yani toplu ne yaparsa bize de geliyor. Onun için verdim. Yoksa yok yani vermez. Neyse hemen şey yapalım. Aa, adam gelmiş, dur. Dur, geldi mi? Öldürdük mü? Yok. Hemen saldıralım. Gelin saldırın. Tamam. Öldürdük. Güzel. Ama bu sefer çok yolumuzu kapadı be ya. Hemen takılmamamız için yol düzenleyeyim. Tamam. <clears throat> Bu arada arkadaşlar yeni kalktım. O yüzden birazcık sesim kötü geliyor olabilir. Haberiniz olsun. Aslında yeni de sayılmaz. Neyse. Daha uykumdan açılamadım yani. Oo. Güzel. Hayır arkadaşlar, iki kişiye şey yapamadım. Bu arada arkadaşlar keskinlik basmış demin verdiğim elmas kişiye. Keskinlik kaç? Keskinlik bir basmış. Tamam. Git zorunda. Tamam. Karşıya gidelim. Belki elmas falan filan vardır. Ha, şu mavinin onlar kapışsın. beş. Dur direkt yükseltmelerden. beş tane elmas. Tamam. Güç arkadaşlar zırhımı güçlendirdim. Yani herkes de güçlendi. Tamam, hemen yardım edelim birilerine. Yarım kalbimiz gidiyor, güzel. Arkadaşlar. Oo, bizim takım bir tane kişi kırmızıya mı saldırıyor? Üzgünüm dostum, yardıma gelemem. Hemen gidelim kendi base'imize. Şuraya da bir yol çekeyim. Şunları kır. Şöyle.
Dur, belki şeyle daha hızlı kırılır. Yok, makasla daha hızlı kırılıyordu da. Ne koymuşsunuz be? Heh, tamam, gitti. Buradan sonra artık parkur yapa yapa giderler. Tamam. İyi, güzel. Balt kazma alalım hemen kendimize şunlardan. Ben bunları yay eklemek için alıyordum, tamam. Orada texture pack kullanıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Yay alalım. Ay ok. Tamam, güzel. Şu demirleri sakla. Hatta şu blokları da sakla, tamam. Güzel. Aa, kazma alacaktım. Neyse. Birazcık zümrüt toplayalım. Kendime elmas şey yapacağım. Üç tane zümrüt gerekiyor bana. Yeter de artar. Dört. Bir tane daha yapabilirim. Anam. Daha vuramadım bile ya. Korktum, bir anda ölme şey yaptı. Neyse, en azından öldürdük. Hemen gidelim. Kazma. Önce kendime bir şey yapayım, iki tane. Aa, kazandık. Kazandık. Neyse, bir, bir el daha oynayalım. Bakın arkadaşlar, parkurumun iyi olduğu kanıtı. Şimdi göstereceğim. Yorumlara bir şey yazın. <laughs> Neyse. Takım seçmeyeceğim arkadaşlar. Burada gizli bir yer varmış. Neyse. Gidelim. Aa, yine yeşil oldu. Selam. <laughs> Hemen arkadaşlar, yeter. Ben direkt yolu şey yapacağım. Bu sefer yolu şuraya çıkacağım.
Aa, kırmızı ne zaman geldi? Arkadaşlar kırmızı ne zaman geldi? Tam bu tur sayılmaz arkadaşlar ölürsek. Ya bana dalıyorlar ama. Neyse bu tur sayılmıyor arkadaşlar. Şu gizli yere gideceğim. Dur şuraya çıkabiliyor muyum? Yok. Su da çok güzel ha. Hemen pat. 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 Yok oradan atlamayacaktım büyük ihtimalle. Neyse. Hop. İlk atlayan ben. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazcık toplayayım. Ben size haber vereyim sonra. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şimdi oynamaya devam. Bu arada şey gösteriliyor mu? Ha, tamam gözüküyormuş. Devam arkadaşlar. Ben elma yolu çektim. Birazcık şey yaptım. Gidebiliriz. Ama biraz daha şey ihtiyacım var. Tamam. Güzel. Direkt şey alabiliriz. Güzel. Bir tane fazladan almışız. Neyse. Şu elmasları da koyalım. Hemen gidelim. Tamam. Güzel. Elmas kılıcı var. Tamam. Korktu herhalde. Hayır. Şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Aa. Arkama bakmaya da korkuyorum ama geliyor. Kendi base'ime. Kendi hızlı yol çekeceğim ama çekemeyeceğim büyük ihtimalle. Çekiyorum. Çektim be. Ay. Neyse.
Olsun. En azından yatağımızı korumayalım. Tamam, aldım. Güzel. Yatağı koruyamamışlar ki. Neyse, ben savaşmaya gideceğim biraz. Ya da bir tane daha zümrüt. Arkadaşlar geliyor. Yine. Güzel düştü. Tamam. Kendi base'imize devam. Gidebiliriz. Ölmezsek. Tamam, canımız doluyor yavaş yavaş. Sıkıntımız yok. Ölür müyüm acaba? Neyse hadi atladım gitti. Yarım kalp. Tamam. Yarım kalple dayandık. Güzel. Kendime elma, altın elma alacağım. Oku boş vereceğim. Bir de elmas kılıç yapacağım. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Ee, elmaslara bakalım. Dört, tamam. Ben ne taraf? Ha, şu taraftan. Mavi geliyor. Tamam. Hemen. Hemen. Tamam. Hayır. İyi, yatağı koruyamamışsınız. Adam girmiş içeri. Altın elma ye. Tamam, güzel. Yedik. Blok al. Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.